Efendim F R P Net'e hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dungeons and Dragons'a giriş rehberlerimizin bu videosunda artık sınıflara geçiş yapıyoruz. E, Player's Handbook içerisinde toplamda seçilebilir on iki tane sınıf bulunuyor. Tabii ki yardımcı başka kitaplarda eklenebilir bazı sınıflar da bulunuyor. Ancak bu temel kitap olduğu için, core kitap olduğu için on iki tane tercih edilebilir sınıfı oyunculara sunuyor. Şimdi ırklardan bahsetmiştik. Irklar seçeceğiniz karakterin karakteristik özelliklerini ortaya çıkartan bazı size bonuslar sağlıyor ve oynanabilirlik açısından, rol yapma unsurları açısından da bazı etkilerde bulunuyor. Bu sınıfsal özellikler tabii ki her birinde farklı farklı şekilde karşımıza çıkıyor. Kimi daha iyi dövüşçü oluyor, kimisi daha iyi büyü kullanıyor, kimisi işte tanrısının ona sunduğu kutsal güçleri kullanarak iyileştirme büyüleri yapabiliyor. on iki tane sınıfta buna bakacağız. Tabii şimdi bunları anlatırken şuna da dikkat etmekte fayda var. İki tane şeyden bahsedeceğim. Bir tanesi diğerlerde işte çiçekçisi, kuyumcusu, demircisi, hancısı yok mu? Tabii ki var. Ancak e, karakterlerin daha dinamik olması açısından bu sınıflar daha önem taşıyor. E, çünkü diğerlerine baktığımız zaman daha statik karakterler, sabit şekilde kendi dükkanlarını, kendi hayatlarını devam ettiren karakterler. Tabii ki bunları da oynayabilirsiniz. Hikayenizi ona göre kurgulamanız gere- gerekecektir. Ancak bu sınıfları seçerseniz bir serüvene, bir maceraya çıkma konusunda daha yeterli altyapıya sahip olursunuz. İkinci önemli nokta ise sınıflardan çok detaylı bahsetmeyeceğim. Aynı ırklarda bahsettiğim gibi işte üçüncü seviyede şu özelliği kazanır, beşinci seviyede şu, şu vuruş gücüne sahip olur, bilmem ne ıvır zıvır kıl derken zaten bu sınıfların içerisinden çıkamaz hale gelebiliriz. Çünkü Player's Handbook yirminci seviyeye kadar karakterlerin neler yapıp neler yapamayacağını zaten oyunculara gösteriyor. Ben hangi sınıfın ne ile uğraştığını, size ne gibi kazançlar sağlayacağını, başlangıç seviyesinin ne olacağını, ilerleyen seviyelerde neler kazanabileceğinizden bahsedeceğim açıkçası. Son olarak eklemem gereken şey ise bir parti oluştururken, yani arkadaşlarınızla karakterlerinizi yaratma aşamasındayken aynı şeyleri çok fazla seçmemeye çalışın. Yani e, bunu bir e, M M O R P G oyunu gibi düşünebilirsiniz. Biriniz healer olsun, biriniz D P S, biriniz tank olsun. Hani bu baremde anlatmam gerekirse e, bu şekilde örnek verebilirim. Yani hepinizin büyücü olduğu bir parti de oluşturabilirsiniz tabii ki ama bazı noktalarda sınıfta kalacaksınız. İlk sınıfımız Barbarian, yani barbar. E, yıllardır Dungeons and Dragons'ta bulunan bir sınıf kendisi. Barbarların özelliğini kafanıza hemen bu işte kavimler göçü, tarih meseleleri içerisindeki işte böyle sürekli işgal yapan, yağma yapan karakterler gelmesin. Evet, bir nebze benziyorlar ama bu kadar da e, hırçın değiller aslında. Hırçınlar ama o kısmını anlatacağım şimdi. Barbarlar genelde kabile hayatı içerisinde yaşayan, E, insanların arasından çıkan dövüşçü sınıflardır. Bunlar ne yaparlar? Ya bir e, toteme bağlılık sağlayaraktan ya da içlerindeki doğal öfkeyi kullanaraktan hayatlarını sürdürürler. Hayatlarını sürdürme tabii burada biraz garip kaçtı ama hayatta kalabilmek için e, bu iki yoldan birini tercih edebilirler. En basit örneklerden bir tanesi zaten Conan the Barbarian. O işin en basma kalıp karakter hali. Yani e, önce öldür sonra sorgula tarzında hareket edebiliyor. E, Wulfgar karakteri vardır Forgotten Realms'ten e, hatırlarsanız. Kendisi de Geyik kabilesinin bir üyesiydi e, Buzeli Vadisi'ndeki. O da geyiğin ona sunduğu güçleri, ona bahşettiği güçleri kullanarak hayatta kalıyordu. Barbar sınıfını betimleyen en önemli özelliklerden bir tanesi Rage, yani öfke. Bunu kullanarak savaşlarda karakterinizi daha efektif kullanabilirsiniz. Rage kısmını aktif ettiğiniz zaman karakterinizde saldırılara karşı daha fazla dayanıklılık sağlarken daha fazla hasar verebiliyorsunuz. Böyle bir özelliği var. Tabii ki ilerleyen seviyelerde bu Rage'i daha iyi kontrol edebilme durumuna da sahip olacaksınız. Çünkü Rage kullanıldıktan sonra karakterinizi çok yoran bir özellik aslında. Keza ağır zırh kullanan bir sınıf, sınıf değildir. Böyle full armor, yani komple bir şövalye gibi giyinmezler. Deri zırhlar ya da kumaş parçaları kullanırlar. Bu da onlara ekstra bonuslar sağlar tabii ki. Bunları ek olarak ilerleyen seviyelerde eğer totem yolunu tercih ederseniz, mesela örnek veriyorum. Bu yolu tercih ettiğinizde toteminize bağlı olan hayvanın fiziksel özelliklerini de yavaş yavaş benimsemeye başlıyorsunuz. Mesela bir kurtsanız daha iyi koku alabiliyorsunuz, daha iyi iz sürebiliyorsunuz. Barbarlar genellikle doğal yaşam içerisinde yollarını çok kolay bulabilme yetilerine sahiplerdir. Bunlar tabii ki illa bir ormanın içerisinde yaşamak zorunda değiller. Wulfgar örneğinde olduğu gibi bir tundurada yaşıyor da olabilirler. Dağlık arazide yaşıyor olabilirler. Bir ovada yaşıyor olabilirler. E, keza ork kabileleri içerisinde barbarlar çok sıklıkla karşımıza çıkar. Yani bir bataklıkta yaşayan bir ork, half ork barbar karakterde yaratabilirsiniz. Bu en basma kalıp örneklerinden bir tanesi oldu zaten. Bir sonraki sınıfımız Bard, yani Ozan. Bunlar e, Dungeons and Dragons'ın en köklü sınıflarından bir tanesi zaten. Bir dönem için Bard'ların en güçlü sınıf olduğu düşünülmekteydi ki haklılardı. Second Edition içerisinde sunulan özellikler sayesinde Bard'lar çok güçlü bir sınıf haline gelmişti. Ancak yıllar içerisinde tabii ki dengeyi sağladılar. Bard karakteri müziğin gücüne inanan bir karakter. Müziğin ve hikaye anlatmanın ona sunduğu büyülü güçlerle bazı büyüsel özelliklere sahiplerdir. Bu sınıfı sürekli yolda düşünebilirsiniz. Sürekli bir macera peşinde. Ya kendi hikayesini anlatma derdinde ya da arkadaşlarının hikayesini daha fazla insanlara aktarabilme derdinde olan bir sınıftır. Bunu yaparken ya sözlü hikaye anlatımını kullanır ya da bir müzik enstrümanı kullanır ki çoğu da müzik enstrümanı kullanır zaten Bard'ların. Çünkü büyü yapabilmek için o müziğin gücüne ihtiyaç duyduğunuzdan kaynaklı bir şeyler tıngırdatmanız gerekebiliyor. En basit verebilecek örneklerden Witcher serisinde karşımıza çıkan Dandelion karakteri mesela. Birazcık uçarı kaçarı, serseri, ne dediğini bilmeyen bir karakter. Ancak bir yandan da arkadaşların efsanevi hikayelerini anlatmaya da çok hevesli bir karakter ve sürekli kulağı delik olduğu için Sürekli diyarların farklı noktalarından da bilgilere ulaşabilecek bir sınıf bu. Bard'ın özelliklerinden bir tanesi zaten bu. Bir yerde mutlaka bir şey duymuşumdur bir gibisinden bir özelliğe sahip olduğundan dolayı eğer parti içerisinde, grubunuz içerisinde o konu hakkında hiç kimse bir bilgiye sahip değilse, siz de değilseniz Bard'ın size tanıdığı, yani Ozan sınıfının size tanıdığı bazı bonusları kullanarak ya ben böyle bir şey duymuştum galiba mantığıyla o konu hakkında belli bir yetiye, belli bir bilgiye sahip olabiliyorsunuz. Bard sınıfını e, genel olarak karakterlerinize destek sağlayan bir sınıf olarak gözlemleyebilirsiniz. Dövüş konusunda da belli noktaya kadar iyilerdir. Ancak genel olarak e, dövüşün birazcık daha geri safhasında takım arkadaşlarına, yani partiye bazı güçler sağlayabilecek, artı bonuslar sağlayabilecek büyülere sahiplerdir. İlerleyen seviyelerde bu gaza getirici konuşmalarınızı kullanarak bütün partinize boost sağlayabilirsiniz. Yani hepsini güçlendirebilirsiniz belirli seviyelerde. Bir sonraki sınıfımız cleric, ruhban ya da rahip olarak bunu çevirebiliriz. E, klerikler bu diyarların içerisindeki çok tanrılı sistemdeki tanrılardan bir tanesinin sözcüsü konumundadırlar. İyileştirme büyülerine sahip olabilirler seçtiği tanrıya göre. Tam tersi zarar verebilecek büyülere sahip olan bir ruhban da tercih edebilirsiniz. Buradaki en önemli nokta tercih edeceğiniz, yani tapındığınız tanrının size sağlayacağı olan güçler. Bunlara sfer deniliyor. Türkçe zamanında küre olarak çevirdiler. Yani e, sferi doğayla alakalı olan, doğaya yatkın bir tanrı seçerseniz buna yönelik bazı büyüler kazanıyorsunuz. Ölümle alakalı ya da entropiyle alakalı bir tanrı ya da tanrıça seçerseniz bununla alakalı bazı büyüsel özellikler kazanıyorsunuz. Kleriklerin en e, kilit noktası da tabii ki tanrısının yolundan asla çıkmaması. Bazı öğretiler, bazı dogmalara inanmanız gerekiyor. Bunu tabii ki yobaz ya da bağnaz olarak düşünmeyin. E, sorgulayıcı bir biçimde de oynayabilirsiniz bunu. Ancak şunu da unutmamakta fayda var. E, Cleric sınıfı tanrısına ne kadar taptığıyla alakalıdır. Ne kadar güçlü olmak istiyorsanız onun yolundan şaşmamanız gerekiyor. Yolundan şaşan e, klerikler genel olarak düşerler ve e, bu güçlerini yitirirler. Yitirdikleri zaman da bu divine büyü, yani ilahi büyülerini yapamaz hale gelirler. Klerikler sadece bu ilahi büyüyle mi ayakta kalıyorlar? Tabii ki hayır. E, çeşitli savaş ve dövüş manevralarına da sahip oluyorlar. Sadece elinizde bir kitapla bağıra çağıra ilahiler okuyan bir sınıf olarak düşünmeyin bunu. Oldukça da güçlü bir sınıf dövüş konusunda. Yani işin özeti, cleric oynarken seçtiğiniz tanrının ve onun bağlı olduğu domainin, yani sphere'in bütün etkilerine hakim olmanız gerekiyor. Bu konuda birazcık daha el yoran, göz yoran bir sınıf olabilir. Yani buna alışmanız gerekebilir. Daha fazla not almanız gerekebilir diğer oyuncu arkadaşlarınıza göre. Sıradaki sınıfımız Druid. Bunun Türkçe bir çevirisi yok. Druid gene karşımıza çıkıyor. Keltlerde ya da İskandinav mitolojisinde Doğayla iç içe yaşayan, şamanik öğelerle beslenmiş bir sınıf aslında bu. E, Druid'in işi ne peki? Genellikle bunu biz hep şey olarak düşünmüşüzdür. E, Elf, Druid ormanda yaşıyor, ormana kimsenin saldırmasına izin vermiyor. Evet, bu da bir karakter ama basma, basma kalıp bir karakter. Druidler doğanın bulunduğu her yerde karşınıza çıkabilirler. Bu deniz kenarı olabilir, bir mağara olabilir, dağlık bir arazi olabilir, tundra olabilir vesaire vesaire. Yani buradaki amacınız öncelikli olarak e, orman olmaması lazım. Bu algıyı da kırmanız gerekiyor. Çünkü Druid doğayla iç içe yaşayan bir sınıf. Bu sebepten kaynaklı hayatın bulunduğu, yaşamın bulunduğu her yerde bir druid bulunabilir keza. Druidlerin özellikleri ne peki? Bunlar e, doğadan aldıkları güçle büyü yapabiliyorlar. Belli noktalarda iyi dövüşçüler. Çok iyi değiller ama genel olarak büyüsel özellikleri daha ağır basıyor. Doğaya yatkın büyüler yapıyorlar. İlerleyen seviyelerde e, hayvan yoldaşlar çağırabiliyorlar. Bunlar ilk başlarda işte karga, kuzgun, kedi, köpek gibi iken ilerleyen seviyelerde ayı, kaplan gibi e, daha büyük, daha görkemli canavarlara, <clears throat> hayvanlara dönüşebiliyor. Birkaç seviye aldıktan sonra bir ayıya ya da bir kaplana dönüşebilme fikri oldukça cazip. Zaten e, bu noktadan sonra combat ağırlığı, yani dövüş ağırlığı da partiye çok yardımcı olabilen bir sınıf druidler. Keza başlangıç seviyelerinden itibaren de ufak tefek iyileştirme büyülerine de sahipler. Bir ruhban kadar iyi değiller ama yine de başlangıç seviyesi olarak iyileştirme büyülerine hakimler. Keza doğal yaşam hakkında da oldukça bilgili olurlar. Yani nerede ne yenir, nereden geçilmesi gerekir, hangi canavarlar zararlıdır, bundan ne yersen bana ne fayda sağlar gibi bilgilere de sahiplerdir. Geldik en çok tercih edilen, en çok bilinen sınıflardan bir tanesine, Fighter, yani savaşçı, dövüşçü olarak adlandırabileceğimiz bir sınıf. Burada Fighter'ı diğerlerinden combat durumunda ayıran nokta ise dövüş konusunda tam yetkin bir sınıftır. Yani bir baltadan tutun da oka kadar, ufak bir bıçaktan büyük bir arbaletin kullanımına kadar ya da bir mancının kullanımına kadar her konuda savaş konularına, savaş taktikleri, manevraları konusunda bilgiye ve yeterliliğe sahiplerdir. Bu yüzden bir asker sınıfı olarak da düşünebilirsiniz. Ancak düşük seviyeli bir asker yerine bunları bir yüzbaşı seviyesinde gibi düşünebilirsiniz. Yani belli bir sayıdaki asker birimlerine öncülük edebilirler, liderlik edebilirler. Bu taktik savaş manevralarına sahiplerdir. Bu yüzden seviye aldıkça dövüş konusundaki zarlarınıza bonuslar kazanmaya başlarsınız. Keza tam zamanlı olarak savaşa odaklanırsanız yıkılmaz bir kaleye dönüşebilirsiniz. Bunun için Battle Master denilen yolu takip etmeniz gerekiyor. Elbette yeni sistemle beraber getirilen ufak özelliklerden bir tanesi de normalde bir prestij sınıfı olan Eldritch Knight adı verilen ufak tefek büyüler yapabilen savaşçı yolunu da Fighter ile tercih edebilirsiniz. Bu sınıfı tercih ettiğinizde oynayacağınız karakterin özgünlüğü yine size kalmış durumda. Yani bir Asker çıkışlı bir karakter de oynayabilirsiniz. Paralı asker de olabilirsiniz. Bir şövalye de olabilirsiniz. Ya da eğitimini yollarda almış gezgin bir savaşçı da olabilirsiniz. Bu noktada verilebilecek en bariz örneklerden bir tanesi Yüzüklerin Efendisi'ndeki Gimli'nin e, sınıfı bir fighter'dır mesela. Savaş konusunda oldukça yeterliliğe sahiptir. Şimdi geldik Monk sınıfına, yani keşiş sınıfına. Bunları işte bu Tibet'te yaşayan, Çin'in dağlık arazilerinde yaşayan keşişlerle birebir tutabilirsiniz. Ancak bazı noktalarda tabii ki farklılıklar karşımıza çıkacak. Monklar genel olarak vücut dinginliği ve bedenle mantık arasındaki, akıl arasındaki dengeyi sağlamaya çalışan bir sınıftır. Genellikle silah kullanmazlar ancak bu uzak doğu dövüş sanatlarındaki ufak tefek bazı ekipmanlar üzerinde yeterliliğe sahip olabilirsiniz. Bu bir bo sopası olabilir, bir kukri olabilir ya da nunchaku, nunchaku, ninchaku artık nasıl telaffuz ediliyorsa onun üzerinde hakime, hakimiyet sağlayabilirsiniz. Fakat monklar genel olarak dövüş sanatları konusunda uzmanlardır. Burada tabii ki yine sizin karakterinize kalmış bir şey. Normal hani ağzına ağzına yumruk atıyorum da diyebilirsiniz ama karakterinizi daha iyi e, tanıyabilmek adına, daha renkli bir şey ortaya çıkartmak adına uzak doğu dövüş sanatlarından da bir şeyler alıp ona göre karakterinize yedirebilirsiniz. İşte benim karakterim karate yapıyor gibi bir örnekle karşınıza çıkabilir. Keza kitabın içerisinde buna size örnek verebilecek birçok farklı yol var. Monklar da belirli bir büyüsel güce sahipler ancak bu ki olarak geçiyor. Yani e, enerji olarak geçiyor. Bu enerjiyi vücutlarında biriktirmeleri gerekiyor. Bunun sayesinde daha e, ölümcül vuruşlar yapabiliyorlar. Normalde dövüş sistemi içerisinde iki karakterin yumruklaşması demek onların sadece dayak yemesi anlamına geliyor. Yani öldürebilecek yumruklar atamıyorsunuz. Fakat monklar bu enerjiyi kullanarak öldürücü yumruklar, tekmeler savurabiliyorlar. Keşiş sınıfı bir noktadan sonra artık bu enerjiyi o kadar iyi anlamaya başlıyor ki bedene ölümsüz hale gelebiliyor. Bu tabii ki çok ileri seviyelerde olan bir şey. Kitap içerisinde Monk tercih ederseniz şayet çeşitli disiplinler ve yollar bulunuyor. Size en uygun olanı tercih etmeniz gerekecek tabii ki bu noktadan sonra. Geldik benim en favori sınıflarımdan birine, Paladin. Paladinler kleriklerle biraz benzeşiyorlar ancak onları farklı kılan bir nokta yemin etmiş olmaları. Yani tanrıların yollarından asla şaşmayacaklarına dair çok büyük bir yemin ederler ve bu yoldan çıkmamak için, onun sözlerini yerine getirmek için bu yeminden, bu düsturdan asla vazgeçmezler. Vazgeçerlerse Fallen Paladin adını verdiğimiz başka bir tarafa kayarlar. Paladin'i burada biraz aslında Star Wars'taki Jedi'lara benzetebilirsiniz ama birebir aynısı değil. Ama düşünce yapısı olarak bir Jedi şövalyesi gibi düşünebilirsiniz kendinizi. Fakat Paladinler şövalye değillerdir. Şövalyeler genellikle Orta Çağ tarihi hikayelerinde de karşımıza çıktığı gibi Bir krala biat eden, onun hizmetinde bulunan, belirli bir toprak parçasına sahip olan güçlü savaşçılardır aslında. Paladinler de tanrılarının yolunu tercih eden ve o yoldan şaşmayacak şekilde ilerleyen bir sınıftır. E, dövüş konusunda çok beceriklidirler. Büyü, ilahi büyülere de sahiplerdir. İlerleyen seviyelerde bu ilahi büyüleri gittikçe kudretlenmeye başlar. Keza bu dövüş konusunda da onlara destek sağlar. Paladin'i tercih ettiğinizde yine Cleric'te olduğu gibi tercih edebileceğiniz birçok farklı tanrı ve tanrıça çıkıyor karşınıza. Seçtiğiniz takdirde onun sağlayacağı size bazı güçler oluyor. Fakat temel olarak paladinler belirli iyileştirme büyülerine ve savaşta onlara bazı bonuslar sağlayabilecek büyülere sahiplerdir. Ayrıca iyiliğin ya da ışığın yolunu tercih ederseniz undead olarak sınıflandırılmış canavarlara karşı ekstradan bonuslar kazanabiliyorsunuz. Onları bir anlık bakışlarınızla yok edebilecek kıvama gelebiliyorsunuz. Madalyonun diğer tarafını, karanlık yüzünü seçerseniz de bu undead canavarları sizin için savaşması adına celbedebiliyorsunuz. Bir başka favorim olan Ranger'a geldik. Korucu. Kelime anlamıyla ilk başta bize Türkçe çevrildiği zaman korucu olarak girdiği için ormanlarda yaşayan korucular olarak hani kafamızda çok fazla yer edinmişti ama Druid'de olduğu gibi yaşamın ve doğanın olduğu her yerde, korunması gereken bir bölgenin olduğu her yerde Ranger'larla karşılaşabilirsiniz. Bu bir orman olabilir, bir mağara olabilir, bir bataklık olabilir, bir göl, kanı, göl kenarı ya da deniz kenarı da olabilir. Yaşadıkları bölgedeki flora ve faunaya çok hakimlerdir. Bir hayvan yoldaşı seçebilirler. Ayrıca bir kendilerine temel düşman seçerler ve bu tip düşman karşılarına çıktığı zaman çeşitli bonus alabilirler. Bu işte ork ırkı olabilir, memeli hayvanlar olabilir, ejderhalar olabilir vesaire vesaire. Tabii ki burada seçtikten sonra önemli nokta çok fazla abartmamak. Birinci seviyedeki bir Ranger'ın e, yetkin düşmanı ejderha olması tabii ki birazcık abes kaçacağı için buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Ranger'lar Druid'lerin e, aslında büyüsel anlamda birazcık kısılmış hali. Daha e, dövüşe yatkın e, oluyorlar. Ok kullanma ve kılıç kullanma konusunda çok becerililer. Ufak tefek büyülerle kendilerini daha iyi güçlendirebiliyorlar. İlerleyen seviyelerde dilerseniz karakterinizin bu e, dövüş kabiliyetlerine yönelebilirsiniz. İsterseniz doğada yol bulabilmeye yönelik özelliklerinizi güçlendirebilirsiniz. İsterseniz de hayvanlarla olan yaklaşımınızı güçlendirip daha fazla hayvan yoldaş kendinize edinebilirsiniz. Bu noktada verilecek en güzel örneklerden bir tanesi Forgotten Realms'daki Drizzt karakteri bir korucudur. Temel olarak korucu karakterdir. Yani temel olarak aslında fighter olarak başlar ama daha sonra korucuya döner. Bir başka mesela verebileceğimiz örnek Warcraft'tan tanıyabileceğiniz Rexxar. Mesela onun hayvan yoldaşları vardı. Bir korucu sınıfta aslında o. Yani Ranger'ları doğayı korumaya and içmiş savaşçılar olarak görebilirsiniz. Benim değil ama birçoğun favori sınıfı olan Rogue'a geldik. Yani hilebaz, hurdabaz, düzenbaz gibi bir çeviriye sahip olabilecek, sinsi saldırılarda uzman, karanlıkların arasına çekilmeyi bilen, yalan söylemeyi başarabilen, şeklini şemalini değiştirebilen, suikast yapabilen bir sınıf. Rogue sınıfını tercih ederseniz başlangıç seviyesinde düşmanınıza kendinizi fark ettirmeden saldırılar yapabiliyorsunuz. İlerleyen seviyelerde hiç sizi görmeden duymadan bile tek bir vuruşla onları öldürebilecek kıvama gelebiliyorsunuz. Artemis Entreri gene Forgotten Realms'ten verebileceğim bir örnek. Buna en güzel örneklerdendir aslında. Seviyenizi ilerlettikçe daha iyi kaçınma bonusları kazanabiliyorsunuz. Karşıdaki düşmanınıza karşı daha hızlı saldırılar yapabilecek bonuslar kazanabiliyorsunuz. Bir turda bir, iki, üç, dört, beş saldırıya kadar çıkabiliyorsunuz. Hızlı saldırılar yapma konusunda eğer bir sınıf arıyorsanız Rogue aradığınız şey olabilir. İlerleyen seviyelerde bu assassin özelliklerine yönelebilir. Daha gizliliğe dayalı bir karakter oynayabilirsiniz. Ya da bazı ufak tefek büyüsel güçlere sahip olabilmek adına başka bir yol tercih edebilirsiniz. Burada da saldırınıza büyülü güçler ekleyebiliyorsunuz Rogue sayesinde. Sıradaki sınıfımız Sorcerer yani Sihirbaz. Bu sınıf içten gelen bir güce sahipler. Bu güç nedir? Büyü gücü. Yani kanlarında büyü akmaktadır bunların. Büyüye çalışmaları gerekmez. Seviye atladıkça içlerindeki güç daha da büyüyeceği için daha kudretli büyüler yapabilmeye başlarlar. E, hikayelerde genellikle Dungeons and Dragons'ın temelinde de bu Sorcerer'ların atalarının ejderha kanından geldiği söylenir. Dragonborn'a benzetmeyin bunu. Hani e, bu sınıfı seçtiğiniz zaman deri renginiz bir ejderhaya, pullarınız falan olacak gibi bir kaide yok. Yani büyüsel bir geçmişe sahip olduklarına inanılır Sorcerer sınıfının. Kandan gelen bir şeydir. Yani bu e, karakterinizin annesinde, atasında, dedesinde de çıkabilir. Sadece o aile içerisinde sizde de çıkmış olabilir. Bu gene tabii ki sizin karakterinizi nasıl oluşturduğunuzla alakalı. Sorcerer sınıfı büyünün ham halini kullandığı için büyülerine çalışmaları gerekmez. Büyücülerden ayrı olarak birazdan onlardan da bahsedeceğim. Yani Sorcerer'ların büyü yapabilmesi için bir büyü kitabına ya da çeşitli ekipmanlara ya da büyü malzemelerine ihtiyaçları yoktur. İlerleyen seviyelerde zaten sadece bir düşünceyle bile büyük büyüleri yapabilecek hale geliyorsunuz. Bu bahsettiğim içten gelen büyü konusunda da ilerleyen seviyelerde kendinize bir yol da tercih edebilirsiniz. İşte vahşi büyüyü, ham büyüyü, işte drakonik yani ejderhadan gelen bir büyüyü kullanıyor olabilirsiniz. Buna göre de ilerleyen seviyelerde farklı özelliklere sahip olabiliyorsunuz büyü konusunda. Yani büyüye yeti konusunda farklı şeylere sahip olabiliyorsunuz. Bir sonraki sınıfımız Warlock. Bunlar büyüsel güce sahip olmayıp da bu güce sahip olabilmek adına bir patronla anlaşma yapan kişilerdir. Diyelim ki karakteriniz büyücü olmak istiyor ancak büyüye kafası basmıyor ya da içinden gelen bir özelliği yok, Sorcerer gibi. Bu yüzden ne yapıyor? Gidiyor bir tanrıyla, bir tanrıçayla, kadim bir tanrıyla ya da ya da bir şeytanla anlaşma yapıp buna mühür basıp E, büyüsel yeteneklere sahip oluyorlar. Ve bu sayede de büyülerini yapabiliyorlar. Genellikle Warlock'lar e, dövüş konusunda, yakın combat konusunda çok e, yetenekli değiller. Bilgisayar oyunlarında genelde Warlock'ların silahta kullanabildiğini görmüştük ama Dungeons and Dragons'ta genel olarak bu yeminli anlaşmalarına dayanırlar. Bir pakt yaparlar, bir anlaşma imzalarlar. Bu anlaşma sayesinde ilerleyen seviyelerde yeni güçlere sahip olurlar. Daha kudretli büyülere sahip olurlar. Mesela bir şeytanla anlaşma yapan bir karakter oynuyorsanız ilerleyen seviyelerde e, cehennemin katlarından e, kendinize yardımcı olabilecek bir şeytan çağırabiliyorsunuz. Ya da çok eski bir tanrının, e, kadim tanrının, unutulmuş bir tanrının anlaşmasını devam ettiriyorsanız unutulmuş bir canavarı çağırabiliyorsunuz. Keza Warlock'ların bu noktada da işte e, patronlarının, anlaşma imzaladıkları patronlarının sözüne çok fazla çıkmamaları gerekiyor. Çıktığınız takdirde güçlerinizi kaybedebiliyorsunuz. İlerleyen seviyelerde hikayenizi daha da e, eğlenceli kılmak adına bu patronla çeşitli münakaşalara bile girebilirsiniz. Geldik final sınıfımıza, Wizard yani büyücü. Bunlar genel olarak büyüye yatkın ancak çalışmaları gereken bir sınıf. Yani daha öncesinde Dragonlance'de karşımıza çıkan Raistlin, Fizban gibi karakterler. Gerçi Fizban'ın başka bir durumu vardı ama neyse. Büyüye çalışarak hakim olabiliyorlar. Yani büyü aslında onlar için o kadar kudretli ve zor bir şey ki çalışmaları gerekiyor yapabilmeleri için. Örnek vermek gerekirse çok basit bir büyüyü yapmak için önceki günden bu büyüye çalışıp ezberlemeleri gerekiyor ve büyüyü yaptıktan sonra bu büyü akıllarından yok oluyor ki ertesi gün bir daha ezberleyip yapabilsinler. Çeşitli e, ufak tefek büyüsel ekipmanlar kullanmaları, malzemeler kullanmaları gerekebiliyor. Bu bir e, cevher olabiliyor, bir hayvanın pisliği olabiliyor ya da <clears throat> çeşitli deri parçaları, ıvır zıvır kıl, yün, tüy olabiliyor. Bu malzemelere sahip olmanız, bir büyü kitabına sahip olmanız büyücünün temel gereksinimlerinden bir tanesi ve tabii ki büyüleri ezberlemeniz gerekiyor. Sihirbazlardaki fark şu, sihirbazlar büyüleri ezberlemeye gerek duymuyorlar. Büyüleri içten gelen bir güçle yapıyorlar. Ancak siz wizard olarak çalıştığınız büyüleri e, oyun yöneticinize söylemeniz gerekiyor. Ben bugün bu büyülere çalıştım diyorsunuz. Gün bittikten sonra ertesi gün farklı büyüleri de tercih edebiliyorsunuz. Bunları değiştirebiliyorsunuz. Tabii ki büyücüler içerisinde farklı ekoller var, farklı akademiler var. Celp büyüleriyle ilgilenebilirsiniz. Daha saldırı büyüleriyle ilgilenmek isterseniz farklı bir sınıf mevcut kendi içerisinde. Nekromansi ile ilgilenmek istediğiniz zaman işin içerisine başka ekoller giriyor. Bunu da belirli bir noktadan sonra tercih ettiğinizde o alana yönelik daha fazla büyü ezberleyebilme şansınız oluyor. Eğer o ekole ait değilseniz o büyüleri anlamakta güçlük çekiyorsunuz. Madem ki büyücüyüm, bütün büyüleri kitabıma yazayım, hepsini ezberleyeyim, yapayım deme şansınız olmuyor. Oyunun bütün karakterleri belirli noktalarda engelleyecek bazı unsurları oluyor ki en başta çok güçlenmeyin, ilerleyen seviyelerde çok fazla aşırı güçlenmeyin diye bazı seviye belirleyici noktaları oluyor. Şimdi sınıfları bitirdik. on iki tane sınıfın her biri birbirinden farklı aslında. E, kimisi dövüş konusunda Barbar ve Fighter gibi e, Yakın mesafe dövüşlerde uzman olabiliyorken kimileri de e, tanrısından gelen büyüyle, ilahi büyüyle hayatta kalmaya çalışıyor. Cleric veya paladin gibi. Şimdi bunları detaylı olarak anlatmak, en başta da söylediğim gibi birinci seviyede şu, ikinci seviyede şu, üçüncü seviyede bu alıyor diye anlatmak işin içinden çıkamayacağımız bir noktaya getireceği için gene ırklarda olduğu gibi bunu basit bir şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. İlerleyen videolarda eğer sizin de talebiniz olursa her sınıf için ayrı bir video çekip daha detaylı bir çalışmada bulunabiliriz. Ancak şu an giriş seviyesindeyiz. Bu giriş seviyesindeki derslerimizi bitirdikten sonra bu konuda da tekrar bir sizlerle bağlantıya geçip konuşuruz. O zaman şimdilik bu videodan bizden bu kadar. Bu video sayesinde şu an sınıfları da öğrenmiş oldunuz. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.